Medreselerin şehri Siirt'imizdeyiz.
Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Siirt'in bölge ve ülke açısından stratejik bir öneme sahip olduğunu söyledi.
Siirt hakikaten hem ülkemiz için hem de bölgemiz için stratejik öneme sahip bir ilimiz ve baktığınızda ilimiz tarihimizin en köklü şehircilik geleneğine sahip. Bu da bizim açımızdan çok önemli. Siirt'in yeniden bilimin, eğitimin, kültürün merkezi olması için bugün milletvekillerimizle, valimizle, belediye başkanlarımızla, teşkilatımızla birlikte çok önemli kararlar aldık. Hem şehrin merkezinde hem de ilçelerinde yapılacak işlere ilişkin istişarelerde bulunduk.
Siirt'te il koordinasyon toplantısının ardından konuşan Bakan Kurum, Siirt'e son 18 yılda 10 milyar liralık yatırım yapıldığını dile getirdi.
Son 18 yılda Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Siirt'imize tam 10 milyar liralık yatırım yaptık ve yatırımlarımız da olanca hızıyla devam ediyor. Kentsel dönüşümden millet bahçelerine, sokak sağlıklaştırma projelerinden altyapı projelerine kadar, eğitimden sağlığa, kültürden sanata birçok konuda 18 yılda devrim niteliğinde projeler gerçekleştirdik. İnşallah yeni projeleri ekleyerek Siirt'imizi hak ettiği noktaya taşıyacak adımları da yine kararlı bir şekilde atacağız.
Siirt'in deprem bölgesi kuşağında yer aldığını hatırlatan Bakan Kurum, kentsel dönüşüm çalışmalarına ağırlık vereceklerini belirtti.
Siirt'imiz aslına bakarsanız deprem bölgesi kuşağında yer alan bir ilimiz ve bu bölgede en önemli gündem maddemiz de yine şehirde dönüştürülmesi gereken alanlar, tarihin, kültürün öne çıkarılacağı meydan projeleri olacaktır. Bu kapsamda çalışmalarımızı da bundan sonraki süreçte yine yürüteceğiz. Bugüne kadar kentsel dönüşüme 12 milyon liralık destek sağladık ve 490 riskli binanın da 460'ının yıkımını gerçekleştirdik. Şehirler tabii tarihleriyle anılıyor. Biz de Siirt'imizi bu anlamda medeniyetimizin öncüsü olmuş, hakikaten kadim şehrimizi meydanlarıyla, o kültürel değerleriyle, ecdadın bize bıraktığı eserlerle gün yüzüne çıkarmak istiyoruz. Bu kapsamda Siirt'te Selçuklu mirasımız olan Ulu Cami etrafında önemli bir kentsel dönüşüm projesi gerçekleştireceğiz.